Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve Betül'ün Kurabiye Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhteşem sunumuyla kadayıflı paşa sarması pişirdim arkadaşlar. Bu bitmiş hali. Gelin buyurun pişirelim. 1 litre sütümüzü tenceremize alıyorum. Üzerine 3 su bardağı un, 3 su bardağı da toz şekeri koyacağım. Şu 3 su bardağı toz şekeri. Şu da 3 çay bardağı unu. Güzel bir şekilde karıştırdım. Karıştırdıktan sonra ocağa alacağım. Muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, muhallebimizi pişirdik. Üzerine bir paket vanilya koyuyorum. 150 gram kadar benim evde margarinim vardı. Onu koyuyorum. Şimdi mikserle en azından bir 5 dakika kadar çırpacağım. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde erittim. Tepsimin altına ben BİM'den aldım hazır kadayıf. Hiç uğraşmayayım diye. Artık BİM'de böyle hazır kadayıflar satılıyor. Muhallebimizi çok çabuk bir şekilde boşaltacağım. Soğumasın. Çünkü burası önemli. Hemen bu şekilde kadayıf sarmamızın güzel bir şekilde muhallebisini boşaltıyorum. Malzeme listesini aşağıda ekleyeceğim arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Çok da pratik bir tarif. Bunu bir saat kadar bekleteceğim. Sonra işlemimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Bir saat kadar beklettim kadayıf sarmamı. Krem şantiyi zaten bir paketin içine bir paket sütle güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi bunu üstüne koyacağım. Şu şekilde. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, krem şantimizi de koyduk. Şu şekilde güzel bir şekilde kesiyorum. Kestikten sonra krem şantimizi bir peçete yardımıyla alırsak sevinirim. Evet arkadaşlar, isteğinize bağlı olarak arasına ceviz, fındık vesaire koyabilirsiniz. Benim evde cevizlerim vardı. Ben şu şekilde koyacağım. Sadece köşelerine koyacağım çünkü katlayacağım için.
Arkadaşlar ben sizin için bir saat kadar beklettim. Şu şekilde kadayıflı sarmamı alıyorum. Şu şekilde bir bıçak yardımıyla koyacağım. Şöyle sizin çok vaktinizi almayayım. Şu şekilde gösterdiğim gibi servis tabağına koyacağım. Benim elimde fıstık vardı. Fıstıkla süslüyorum. Deneyen ve yiyen arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz olarak abone olursanız, beğenirseniz, videomu sonuna kadar izlerseniz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.